Ebu Abdullah Muhammed bin el-Harezmi, matematik, gökbilim, coğrafya ve algoritma alanlarında çalışmıştır. Harezmi, 780 yılında Harezm bölgesinin Hiv şehrinde dünyaya gelmiştir. Horasan bölgesinde bulunan Harezm'de temel eğitimini alan Harezmi, gençliğinin ilk yıllarında Bağdat'taki ileri bilim atmosferinin varlığını öğrenir. İlmi konulara meraklı olan Harezmi, bu konularda çalışma idealini gerçekleştirmek için Bağdat'a gelir ve yerleşir. Devrinde bilginleri himayesiyle meşhur olan Abbas halifesi Mem'un, Harezmi'deki ilim kabiliyetinden haberdar olunca onu kendisi tarafından Antik Mısır, Mezopotamya, Yunan ve Antik Hint medeniyetlerine ait eserlerle zenginleştirilmiş Bağdat Saray Kütüphanesi'nin idaresinde görevlendirilir. Cebir sözcüğü de Harezmi'nin El Kitabül Muhtasar fi Hisabil Cebri vel Mukabele, Cebir ve Denklem Hesabı üzerine Özet Kitap adlı eserinden gelmektedir. Bu eser aynı zamanda Doğu ve Batı'nın ilk müstakil cebir kitabı olma özelliğini taşımaktadır. Matematik alanındaki çalışmaları cebirin temelini oluşturmuştur. Bir dönem bulunduğu Hindistan'da sayıları ifade etmek için harfler ya da heceler yerine basamaklı sayı sisteminin kullanıldığını saptamıştır. Harezmi'nin bu konuda yazdığı kitabın Algoritmi de Numero Indorum adıyla Latince'ye tercüme edilmesi sonucu sembollerden oluşan bu sistem ve sıfır 12. yüzyılda Batı dünyasına sunulmuştur. Hesabul Cebir vel Mukabele adlı kitabı matematik tarihinde birinci ve ikinci dereceden denklemlerin sistematik çözümlerinin yer aldığı ilk eserdir. Bu nedenle Harezmi, cebirin babası olarak da bilinir. Cebir sözcüğü, Harezmi'nin kitabındaki ikinci dereceden denklemleri çözme yöntemlerinden biri olan El-Cebr'den gelmektedir. Harezmi sıfır rakamını ve x bilinmeyenini kullandığı bilinen ilk kişidir. Harezmi, coğrafya alanında da tanınmış biridir ve coğrafya alanında birçok araştırmalar yapmıştır. Dağlar ve kum yuvaları konusunda ölçüm ve hesapları bulunmaktadır. Harezmi 850 yılında Bağdat'ta vefat etmiştir.